Goethe, meşhur Alman şair ve yazarı Goethe'nin üç tane naatı var. Son peygambere yazmış olduğu şey, eğer o naatlerinde söylediklerine inanarak söylüyorsa Goethe Müslümandır. Allah birdir ve siz onun elçisisiniz, daha ne desin? Böyle diyor. Goethe bunları inanarak, kanaati böyleyse Goethe'nin cenaze namazı kılınır, Fatiha da okunur. Pushkin, meşhur Rus yazar ve şair, aynı şekilde aynen Goethe gibi onun peygamber olduğunu, Allah'ın son elçisi olduğunu iman ettiğini söyleyen şiirler söylemiştir. Tabi hem bizdeki medya ve basın hem batıda kilise baskısı bu zatların eserlerinin tam olarak mesajını almamıza mani oluyor. Ne demekse. Tolstoy'un var meşhur bir kitabı. Adı Muhammed. E orada Tolstoy'a bakıyorsunuz, o da Müslüman olmuş. Hayran kalmış. Roger Garaudy var. Fransız Komünist Partisi eski genel sekreteri. Tam manasıyla Müslüman oldu, ismini de değiştirdi. Roger Garaudy'nin İslam'a giriş vesilesi şudur. Eserinde yazar. Diyor ki, bu denli sadakat başka bir insanda olmaz. Ancak peygamber olmalıdır. Hicret gecesi meşhurdur, malumdur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam artık Mekke'den Medine'ye hicret edecekken o gece, son gece evine Hazreti Ali'yi çağırıyor. Ya Ali diyor, sen bu gece benim yerimde yatacaksın. Yatağımda. Ve şu odada gördüğün bohçalar, kutular, işte efendim e, çıkınlar filan var ya diyor, bunlar bende olan emanetlerdir. Bu filanca adamındır, bu falanca adamdır. Yarın ben yokum, bunları götür sahiplerine teslim et diyor. Fakat işin tuhaf tarafı şu, o bohçalarda olan kimisinde zinet var, kimisinde mücevher var, kıymetli şeyler. En güvenilir kişi el emin ya, o olduğu için herkes kıymetli şeyini ona getiriyorlar, ona teslim ediyorlar. Bu filanın, bu falanın ya Ali yarın teslim et dediği kişiler kimler biliyor musunuz? O filan falanlar. Dışarıda öldürmek için bekleyenler. O gece evin etrafını çevirip Allah Resulüne suikast niyetiyle bekleyenler emanetleri kendisinde. Çok tuhaf bir durum. Öldürmek istedikleri adama başkasına güven, ona bırakıyor. Ve Hazreti Ali de onun için yerine bırakıyor. Yarın bunları sahiplerine ver. Roger Garaudy der ki, yeryüzünde hiçbir insanda bu yoktur yani. Sizi öldürecek, öldürmeye kastedecekler. Siz onların emanetlerine bu kadar sadık olacaksınız. Bu peygamberlik hasleti. Böyle bir şey görülmemiş. Ve aralarından geçip gidiyor zaten Allah'ın emriyle. Yasin suresinde ayetle bildirilir. Önlerinden arka set çektik göremediler diyor. Geçti gitti, mağaraya gitti, oradan Medine'ye. Ertesi gün Hazreti Ali tek tek hepsinin emanetlerini teslim etti ve utanmadılar da. Ya biz bunu öldürmek istiyorduk ya demediler.